Pelin Akil. Pelin Akil 1981 yılında İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini Yeditepe Üniversitesi tiyatro bölümünde tamamlamıştır. Boyu 1.72, kilosu 56, burcu Koç, göz rengi kahverengi, eşi Anıl Altan. 2007 yılında rol aldığı Arka Sıradakiler dizisiyle ilk oyunculuk deneyimi yaşayan güzel oyuncu, Aile İşi, Ne Münasebet, Aşktan Kaçılmaz, Kızıl Elma, İnadına Yaşamak, Osmanlı Tokadı, Suskunlar, 80'ler, Kurt Kanunu, Çember gibi dizilerde rol almıştır. ATV ekranlarında yayınlanan Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Bahar karakterini canlandırmaktadır.